Maraş Manşet Haber Merkezi sunar.
Türkiye'nin tekstil devi, Kahramanmaraş'ta sektör öncülük eden kurumların başında gelen ve ihracatı, iş gücüne olan katkısı ve kent ekonomisindeki payıyla her geçen gün büyüyen Armen Tekstil, kuruluşunun 3. yaşını kutladı. Armen Tekstil Yönetim Kurulu Başkanı Fatih Mehmet Ceyhan'ın organize ettiği gecede Armen Tekstil'in kat ettiği yol konuşulurken yeni dönemler için hedefler belirlendi. Gecede konuşan Fatih Mehmet Ceyhan, Armen Tekstil olarak son 10 yılda yaklaşık 300 milyon euroluk ihracata katkı sağlamış, memleket ihracatının kendi bazında 2016, 2017, 2018 yıllarında %5'ini yapmış bir ekibin takım kaptanı olmaktan gurur duyuyorum. Herkesin emeğine sağlık, dedi.
Rabbim inşallah bizleri böyle güzel vesilelerle meşgul eder, böyle güzel vesilelerle bir arada olmayı nasip eder. Ben burada daha önce çok değerli konuşan arkadaşlarımız var. Benim yol arkadaşlarım, abilerim, kardeşlerim, büyüklerim. Gerçekten duygulanıyorum. Biz Armen hikayesini yazarken arkasında 25 yıllık bir hikaye var. Ve 25 yıldır benim yol arkadaşlarım var. Bize inanan insanlar var. Bize inanan kardeşlerimiz var. Bize inanan yol arkadaşlarımız var. Can yoldaşlarımız var. Ailemiz var. Ama bu aile soy ismimden dolayı Ceyhan olmam ve demin Mehmet de söyledi, bizim sülaleye Maraşlı Uşağı derler. Maraşlıoğulları sülalesinden olmamıza rağmen bu süreçte birlikte olduğum ve gerçekten aile olduğum o kadar değerli insanlar, o kadar benim hayatıma, benim yaşamıma, geçmişime, hikayeme katkı sağlayan yol arkadaşlarım, kardeşlerim oldu ki hepsine ayrı ayrı teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız, iyi ki birlikteyiz, iyi ki birbirimizi tanımışız. Yoksa ortalama 65-70 yıl gibi bir ömür, bunun da garantisi yok olan bu fani dünyada bugün geldik, dün gideceğiz, yarın gideceğiz. Arkamızda bırakabileceğimiz bu güzel arkadaşlıklar, bu güzel dostluklar iyi ki vardı. Birine faydalı oldu, memleketine faydalı oldu, arkadaşına faydalı oldu, iş arkadaşına faydalı oldu, okul arkadaşına faydalı oldu dedirttirebiliyorsak ne mutlu bize. Yoksa Rabbim hepimizin rahmetiyle muamele etsin. Süper Müslümanlar değiliz. Günahlarımız var, hatalarımız var. Biz Rabbimin rahmetine talibiz. Onun rahmeti okyanuslar gibi. Bizim hatamız, aciziz biz, kuluz. Okyanustaki bir damladır. Bir damlanın okyanustaki hükmü nedir Rabbim için? Rabbim inşallah bu güzel aileyi, bu güzel birlikteliği bunlara vesile kılar ve bize rahmetiyle muamele eder inşallah.
Ben demin Mahmut Hocam'ın, Mustafa Hocam'ın, Dursun Reis'in, Mehmet kardeşimin söylediği ve güzel laf, iltifatlarla bahsettiği biri olmaya layık olabiliyorsam ne mutlu bana. Benim hayatımda 3-4 tane ana değerler var arkadaşlar. Bunu kısaca paylaşacağım. Bir tanesi Mahmut Hocam da bahsettiği gibi inşallah duruşumuzu bozmadan istikrarlı, 10 saniye önce beyaz, 10 saniye sonra siyah demeyen bir karakterle, bir haysiyet ve şerefle alnımız ak bir şekilde bu dünyayı bize Rabbim terk etmeyi nasip etsin.
Manşet. Gerçek çok net.